Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün D L S oynayacağız. Daha fazla D L S ve Clash Royale videolarının gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Videoları beğenin, yorum yapın. Transferlere bir bakalım ilk başta. Yok oğlum ya, işte istediğimiz gibi değil. Neyse, bir online maçımızı girelim. Bakalım yeniyoruz mu yenemiyoruz mu? Oo, rakip. Vekili bir rakip. Full siyah. Çok güçlü.
Game today.
Ama bakalım, belli de olmaz. Belki yeneriz. Zorlayacağız ama. De Bruyne.
Alexander Arnold.
Topu kaptırdı. Aa, bizi kaptırdık.
He dribbles the ball forward.
Sakın lan. Offside, tamam, güzel.
And the referee calls play back for offside.
Alisson'dan Di Lorenzo'ya. Osimhen.
Williams.
De Winter. Osimhen.
Mbappe.
Aa, Kim Min-jae. Vinicius Junior. De Bruyne.
Now De Bruyne. Surely now.
Sakın.
The shot high and over the bar.
Güzel, tamam, atamadı. Alisson'dan harika bir pas derken bok gibi pas attı, affedersiniz.
Forward. De Bruyne with this one. Is this the moment? What a stop.
Güzel, korner. De Bruyne.
And that one swung into the box. Oh, not the best header there.
Tamam. Rakip zorluyor ya. Şimdi şöyle bir kısa pas atsak nasıl olur?
Koundé in possession.
Aa, olmadı.
Williams.
Kim Min-jae? Kim Min-jae diyorum işte. Osimhen'den Mbappe, o rakip bayağı defans, o defans oynuyor.
Did really well there. Salah.
Güzel. Hayır hayır, sakın.
He's got the ball at his feet. He's shaping to shoot.
Korner.
Alisson, fantastic stop.
De Bruyne.
And that one swung into the box.
Tamam, Alisson aldım. Güzel.
Osimhen in possession.
Osimhen koş. Oo, çok güzel.
Failed to connect with that tackle.
Aa, şaka mı yapıyorsunuz ya?
Anticipated by the keeper. Great ball.
Hayır hayır, sakın. Kounde koş, Mbappe'yi yakala. Kounde koş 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 koş.
He loves to run with the ball.
De Bruyne.
Oh, De Bruyne!
Tamam.
Alisson, fantastic stop.
Alisson'umuzu aldı. Güzel. Oo, çok güzel be.
Allah kahretsin. Uzaklardan bir şut çekelim dedim de olmadı. İlk yarı bitti.
Too many talking points in that opening forty-five minutes.
İkinci yarıyı Junior.
The half-time team talk.
Ya adam gibi oyuncular yok çünkü ya alacak.
Play.
Defansa, forvet vesaire. Ee, başka almayayım ya, yeter. Baksana hep forvet. Mbappe, Tonali. De Bruyne.
Did well to win the ball back. Their passing has been so accurate.
Alın topu, alın topu. Topu alın şu topu. Ya.
Oh, so close there.
Tövbe.
They've had shot after shot today, but they yet to score.
Kısa pas.
Played to his teammate.
Başaramadık. Pedri.
Pedri in possession and moving forward at pace.
Çok güzel bir ara pası. Ronaldo'ya.
Is this a goal?
Hayır hadi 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 ya.
Oh, this is crisp passing.
Haaland. <laughs>
Passed well.
Kim?
Great understanding between this team.
Oo, güzel düşürdük ha bu arada. Sarıyı verdi hakem. Van Dijk.
To get ahead in this game, they need to shut out the opposition.
La şu Van Dijk bir gelse. Şu Van Dijk bir gelse.
Haaland.
Gene korner.
Alisson, fantastic stop. Denied by the post.
Sakın sakın attırmayın. Oh.
That's well out by the defence.
Direkten döndü de. Offside, offside, offside.
And he's onside here. Haaland drives forward. Again, back on the goal frame.
Oha gene direkten. Rakip ne yapıyorsun?
The defender regains possession. And now how can they try and break?
Kanka ne yapıyorsun? Hep direkten döndürüyor topu.
He clears the ball to safety.
Koş koş Ronaldo. Mendy.
Not long left. Plenty wants to score. Finds his teammate.
Son dakika gol atıyoruz mu? Hadi bakayım.
It's level. It looks like this team are going Mbappe.
Olmadı, başaramadık. sıfır sıfır bitti.
Fresh pair of legs here then. What a ball. Haaland drives forward.
Haaland.
This player's taking charge and moving down the flanks. Is this a goal?
Allah kahretsin ya.
Goal.
Lan böyle de gol olmaz ya.
That might be the one that's for them. His manager Will be delighted with that goal.
Böyle şerefsiz izliyor orospu çocuğu. Sakın. La bitirme amına kodum hakem, bitirme ya.
And it's full time here. The game settled by a single goal. Oh, fantastic effort from him.
Orospu çocuğu.
Well deserved. The man.
Transferlerde bir şey var mı? Yok. Gene maçımıza başlayalım. Van Dijk gelse sonra adam gibi oyuncuları da alacağım, diğerlerini de. Şimdi alsam Van Dijk'a altın yetişmez diye almıyor.
Teams are facing each other today in this Green League. Who'll come out on top? Now Diaz.
Foden. Neres.
Well cut out.
Mbappe, tamam bitti maç. Kanka ne yapıyorsun? Nereye atıyorsun?
Passed well.
Ruben.
Kolo Muani. And they could be in trouble here.
bir sıfır.
All that's left is he took his chance.
bir sıfırda döndürürüz biz bu maçı. Şerefsiz bak şimdi, bak bak.
Well, that's been coming. He'll be pleased getting on the score sheet. Can he add to it?
Şerefsiz hareketleri bak, hareketleri.
Zaniolo in possession. This is Correa. It's going to be a drop ball.
Hava taşı.
Passing the ball really well.
Tone.
Is this the moment?
Tut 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 ya amına kodumun.
Oh, fantastic. Scintillating football. That goal was true team effort.
Orospu çocuğu siz, siz hem bekle bekle.
That's his second goal. Here's a replay of that great goal.
Bekle bekle sen bir de izliyor orospu çocuğu. Bekle sen bekle. Bütün kozlarımla oynayacağım.
Neres.
E, orospu çocuğu da bak hadi.
Lovely passing here.
Koş Mbappe koş koş. Tamam bitti.
He's got the ball at his feet. And he's clear of the defence, but can he finish it?
Ya amına kodumun ya.
Surely now. Mbappe. He tries something special.
Allah kahretsin ya.
He's almost celebrating, so unlucky.
Offside değil, offside değil.
And the referee calls play back for offside.
Orospu çocuğu offside değil. Ne offside'ı?
They're moving the ball about so well.
Bir şey yok, bir şey. Topa müdahale ya.
Oh, what a challenge.
Abi çok uyuz oldum bu maça.
Tony with the ball.
Pulls the trigger.
Tamam, atamadı.
That's into the side netting. Goal kick.
İlk yarı bir sıfır yapsam işim biraz daha kolaylaşır da. Haydi Mbappe, haydi.
Mbappe.
Efsane bir gol.
Finish.
Ne oldu piç? Ne oldu piç piç?
What a fantastic goal. It means a lot to the player. Should give him the confidence to ramp.
Ne oldu piç? Efsane gol. Şuna bakın. Gayet güzel.
Now Diaz. Good clean challenge.
Haydi Osimhen. Osimhen yakala topu. Allah kahretsin seni ya.
Out of play. And time is called on the first half.
Tamam, ilk yarı bitti.
two one, a close game.
Hadi bakayım.
Will there be even come?
Cristiano Ronaldo Junior ve Kingsley Coman'ı da şu ortaya almam lazım benim. Tamam. Derin derin nefes alıyoruz. Derin derin nefes alıyoruz. Şimdi bu maçı kazanıyoruz arkadaşlar. Neres?
Coman has it.
Zaniolo.
He's got the goal in his sights. Has a crack. Headed on. Fancies his chances from here.
Allah kahretsin ya.
Oblak, what a stop. And they could be in trouble.
Ya koş ya, koş ya.
To beat the keeper simply.
Orospu çocuğu ya. Koşsan anasını. Tövbe.
His hat-trick. He's going home with the match ball.
Vallahi billahi küfür etmemek için kendimi zor tutuyorum ya.
Zaniolo in possession.
Ya nereye atıyorsun Zaniolo? Nereye atıyorsun gerizekalı? Ya rakip anasını.
Kicked outfield.
Vallahi küfür edeceğim şimdi ya. Bak hele. Offside, offside.
Played.
Koşsana, koşsana.
Great dribbling. Now it's Tony. He stopped the shot.
Orospu çocuğu ya.
Oh, he's well offside.
Ya onun kafası... Onlar uzun boylar değil, nasıl oluyor ben anlamadım. Ya koş ya. Orospu çocuğu oyuncuları ya. Bak.
Kolo Muani with the effort. Alisson, fantastic stop. Oh, they're in cruise control now. The game is surely all wrapped up.
Şerefsiz ya.
He loves to run with the ball.
They've got the lead, but to keep it, they need to have their confidence.
Ya gö atsın atsın atsın.
What a chance!
Atsın orospu çocuğu atsın. Şu piçe bak piçe.
And that one swung into the box. Oh, he heads wide.
Piçe bak piçe, orospu çocuğu.
Not letting up. They want to score more and more goals.
Ya sikeceğim ya. Vallahi telefonu kıracağım şimdi ya.
He's headed the ball forward. And he's looking, but the assistant's flag is down. Alisson collects.
Orospu çocuğun hareketlerine bak.
Moving down the flanks here. Vinicius Junior, great run. Composure to get that shot on target.
Allah'ım ya sabır ya.
He's really stood out in this match, but they're taking him off and putting some fresh legs on. No trouble there for the assistant.
Ya vallahi kapatıyorum arkadaşlar. Neyse kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere, bay bay. Orospu çocuğu ya.